Herkese selam. Bugün sizlerle beraber kripto para marketinde bu hafta yaşanabilecek önemli olaylara değinmek istiyorum. Bugün günlerden pazartesi ve önümüzdeki cumaya kadar e, kripto paralarda hangi durumları görebiliriz onlara değineceğim. Açıkçası bu hafta bizler için gerçekten çok kritik bir hafta. Bu hafta piyasa güzel bir volatilite kazanmazsa özellikle altcoin sezonunun bir süre daha ertelendiğini görebiliriz. Çünkü altcoin'ler gittikçe güç kaybediyor ve Bitcoin yerinde saymaya devam ederken E, açıkçası altcoin sezonunun ertelendiğini e, bu haftada yaşamazsak söyleyebiliriz. Videolarıma attığınız beğeniler benim için gerçekten çok değerli. Bu yüzden aşağıdan video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bu tarz güncellemelerimi kaçırmamak için de kanalıma abone olup çanları açmayı unutmayın lütfen. Videoya geçmeden önce sizlere hatırlatmalıyım ki bugün sizlere bahsedeceğim bütün altcoin'leri Bybit borsası üzerinden hem kaldıraçlı hem de spot bir biçimde değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda benim bağlantıma Bybit borsasına kayıt olduğunuzda beş bin doların üzerindeki depozit bonuslarından ve kayıt olduğunuz andan itibaren ise elli dolarlık bu ücretsiz bonustan da faydalanabiliyorsunuz. Bu tarz fırsatlar her zaman gelmiyor. Bu yüzden Bybit borsasını sizlere gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Zaten ben de çok uzun bir süredir bu borsadayım. Burada öncelikle bu haftaki önemli haberlere bakmak istiyorum. Bu hafta bizler için e, gerçekten önemli diyebileceğim Amerika tarafında bazı haberler var. Bunlardan bir tanesi e, Salı günü olan Amerika'da Fed Başkanı Powell'ın bazı konuşmaları olacak. Bunlar piyasayı etkileyebilir. Aynı şekilde çarşamba günü de Amerika'da C P I verileri açıklanacak. C P I verileri de bizler için gerçekten önemli. Buradaki kırmızı klasörlerden görebilirsiniz. E, aynı şekilde Powell tekrardan bir konuşma yapacak. Daha sonrasında burada Amerika tarafından gelecek bir diğer veri ise Amerika'daki işsizlik verileri açıklanacak. Amerika'daki işsizlik verileri bizler için gerçekten büyük bir önem taşıyor. Yani aslında bu hafta bizler için hareketli geçebilir bu yüzden. Öncelikle dört saatlik grafik üzerinden Bitcoin'e bakmak istiyorum. Bitcoin'in burada yaptığı hareketlerde görebiliyoruz ki aslında geçtiğimiz haftada sizlerle paylaştığım buradaki oyun planım benim için hala geçerli. Buradaki oyun planımın geçerli olmasının sebebi aslında piyasanın güçlü durmaması şu anda. Özellikle Bitcoin tarafından güzel bir e, görüntü gelmediği sürece de ben buradaki düşüş E, görüşümü değiştirmeyeceğim. Evet, bu hafta içerisinde bazı yükselişler görebiliriz. Lokal tepeler yapabiliriz. Bitcoin'i doksan dokuz yüz bin dolar seviyelerine görebiliriz. Ancak ben bu hafta kesinlikle burayı kırabileceğimizi düşünmüyorum. En azından buradaki yüz iki yüz üç bin dolar direncini kırabilme imkanımızın olduğunu şimdilik düşünmüyorum. E, benim bu hafta ve önümüzdeki haftalarda özellikle Bitcoin'i büyük şirketler, büyük yatırım fonları güzel alımlar yapmadığı sürece ve bunun haberi piyasaya düşmediği sürece şu anda yukarı yönlü bir yükseliş beklentim bulunmuyor. Tabii ki de Bitcoin tarafı böyle güçlü durmadığı sürece benim altcoin'lerden de açıkçası bu hafta pek bir beklentim yok. Altcoin'lerde de bu hafta güzel bir görüntü görebileceğimizi pek düşünmüyorum. Öncelikle burada bir diğer altcoin'im olan Solana'ya bakmak istiyorum.
E, Solana bizlere ne anlatıyor burada? Geçtiğimiz hafta aslında Solana'nın buradaki iki yüz on dolar direncini kırdığını, ancak bunun bir sahte kırılımı olduğunu biliyoruz ve şu anda tekrardan aslında, e, burada konsolide olmaya devam ediyor. Açıkçası Solana'da Bitcoin tarafından güzel bir görüntü gelmedikçe ben buradaki iki yüz on dolar direnç seviyesini başarılı bir şekilde kırabileceğini şimdilik düşünmüyorum. Ancak tabii ki de bugün sizlere bahsettiğim hiçbir kısa vadeli düşüş senaryosu benim uzun vadeli planlarımı etkilemiyor. Ben uzun vadede hala Bitcoin'de olsun, altcoin'lerde olsun hepsinde boğasalım. Solana fiyat hedefim değişmedi. Bitcoin fiyat hedefim değişmedi. O yüzden ben Solana'da da bu hafta yanlara doğru bir görüntü bekliyorum. E, açıkçası beni şaşırtacak yukarı yönlü bir hareket bu haftalık beklemiyorum. Ancak tabii ki de ilerleyen günlerde gelecek haberlerle işler tamamen değişebilir. Solana için söylediklerimi X R P için de geçerli olduğunu sizlere söyleyebilirim. X R P'nin burada Solana'dan da, e, aynı şekilde Şubat ayının başından beri Solana ile aynı şekilde yanlara doğru burada aslında iki dolar otuz sent seviyesi ve iki buçuk dolar seviyesi arasında konsolide olduğunu görebiliyoruz. Benim X R P'deki beklentilerim, e, e, Solana ile tek bir farkı ise X R P açıkçası fiyat bakımından biraz daha güzel bir bölgede. Ancak görüntü biraz daha netleşirse burada, yani daha iyi bir görüntü görürsek, e, ben X R P'nin iki buçuk dolar seviyesini tekrardan daha kolay bir şekilde kırabileceğini düşünüyorum. Ancak dediğim gibi bunun için daha fazla hacime ihtiyacımız var. Burada CoinMarketCap üzerindeki hacimlere baktığımızda gerçekten hacimlerin, e, son ayların en düşük hacimlerinde olduğunu görebiliyoruz ve bu da aslında bizler için gerçekten kötü bir durum. Peki sizler bu hafta kripto para piyasasında hangi hareketleri bekliyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Açıkçası ben bu hafta pek güzel bir görüntü beklemiyorum. Umarım beni yanıltır ve güzel bir görüntü ortaya koyar market. E, çünkü gerçekten buna ihtiyacımız var. Son burada bir aya baktığımızda piyasanın genel anlamda kötü bir görüntüde olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki de burada ortaya çıkan X C N'yi yani on X coin'i görebiliyoruz. Son bir ayda neredeyse bütün piyasanın tersi sekiz x yapmış durumda. on X coin'i kanalda zaten sık sık bahsediyorum sizlerle. Yakında tekrardan on X coin hakkında bir güncelleme paylaşacağım. Açıkçası benim şu anda favori altcoin'lerim arasında. Sizler de on X coin hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.